Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Ulu Cami Meydan Projesi için Ziraat Bankası Genel Müdürü Alparslan Çakar ve Halk Bankası Genel Müdürü Osman Arslan'ı ziyaret etti. Ziyarete Vali Mustafa Çiftçi, Hitit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Osman Öztürk de katıldı. Ziyarete ilişkin açıklama yapan Belediye Başkanı Aşgın, "Tarihi Kent Meydanı projemiz adım adım ilerliyor" dedi. Ziraat Bankası Genel Müdürü Alparslan Çakar'la yapılan görüşmede Ulu Cami yanındaki Ziraat Bankası'nın devri konusunda olumlu bir görüşme gerçekleştirdiklerini belirten Aşgın, "Ziraat Bankası Genel Müdürü Sayın Alparslan Çakar'ı ziyaret ettik. Ulu Cami güneyinde yer alan Ziraat Bankası binasının tarihi kent meydanına katılmak üzere belediyemize devri konusunda Sayın Genel Müdürümüzle yaptığımız görüşmemiz son derece olumlu geçti. Tarihi Çorum Meydanı için büyük öneme haiz banka binasının devri için bundan sonraki süreçte teknik heyetlerimiz çalışmayı birlikte yürütecek" dedi. Halk Bankası Genel Müdürü hemşehrimiz Osman Arslan'la yapılan görüşmeyi de aktaran Aşgın, Halk Bankası Çarşı Şubesi'nin satın alma işlemini tamamladık. Banka binası yıl sonuna kadar boşaltılacak. Hemşehrimiz Osman Arslan başta olmak üzere sürece katkı veren herkese şükranlarımı sunuyorum ifadelerini kullandı.